Üçgen içerisine x, kenarına da a yazdığımız zaman faktöriyellerin birbirine oranı olacak şekilde tanımlanmıştır. Hangisinin değeri en büyüktür? Mesela A şıkkında altmış faktöriyel bölü elli dokuz faktöriyeldir. altmış çarpı elli dokuz faktöriyel bölü elli dokuz faktöriyeldir. Faktöriyeller gider. A şıkkının cevabı altmıştır. B şıkkına bakıyorum. B'de ise beş faktöriyel bölü iki faktöriyel. Bunda yüz yirmi bölü iki diye açarsanız B şıkkı da altmış. Şu an ikisi de eşit çıktı. C şıkkında yedi faktöriyel bölü beş faktöriyel yedi, altı, beş faktöriyel şeklinde yazılabilir. Faktöriyeller gider. altı kere yediden burası da kırk iki gelir. Yani en küçük şu an bu olduğu için bunları eledik. Bunlar da birbirine eşit. Cevabımız ya Denizli ya da Edirne. D şıkkına bakalım. altı faktöriyel bölü üç faktöriyel. Yani altı, beş, dört, üç şeklinde yazıyorum. Buradan da faktöriyellerimiz giderse şu an en büyük şıkkımız D şıkkı. Son olarak E'ye de bakalım. dokuz faktöriyel bölü yedi faktöriyel. dokuzdan yediye kadar yazıyorum. yediler gidiyor arkadaşlar. Burada da E şıkkı yetmiş iki oluyor. Demek ki en büyük olan şıkkımız Denizli şıkkı. Beşgen içerisine A yazarsak A'nın faktöriyeli, altıgen içerisine yazarsak bulduğumuz sayının bir daha faktöriyelini alacakmışız yani. Burada bakın beşin faktöriyeli, burada beşin faktöriyelinin de faktöriyeli yani yüz yirmi faktöriyel. Bu şekilde yazdığımız zaman biz şu an altı faktöriyeli arıyoruz. Şıklarda şekil olarak verilmiş. Buradan E şıkkına bakarsanız bu altıgen olduğu zaman üç faktöriyelin tekrar faktöriyeli şeklinde okunuyordu. üç faktöriyel üç iki birden altıdır. altının tekrar faktöriyeli olacaktır. Aradığımız değer zaten buydu. Cevabımız bu şekilde E'dir. Diğer şıkları da deneyebilirsiniz. Kök içerisinde x çarpı altı faktöriyel bir tam sayı oluyormuş. Yani burası bir tam kare olacak. Dışarıya çıkacak. Yani x çarpı altı çarpı beş, dört, üç, iki, bir bir sayının tam karesidir. Burada dört tam karedir. üç kere iki altıdır. Tekrar yazalım. altı çarpı beş çarpı altı. altı çarpı altı da bir şeyin karesidir. Kök içerisinde x çarpı beş kalıyor. X ile beşi çarparsak kökün dışına çıkabiliyor. Yani şöyle bir durum olacak. Kök beş çarpı beşten beş gibi dışarı çıkacak. Dolayısıyla x'in burada alabileceği en küçük değer beş olmalı.
yirmi üç faktöriyel ile yirmi dört faktöriyel şöyle toplarız. yirmi üç faktöriyel çarpı birdir. yirmi dördü de yine yirmi üçe benzetirsek yirmi dört çarpı yirmi üç faktöriyel bölü üç, dört, beş, bunları toplarsak altı, yirmi dört ve yüz yirmi yapar. Yukarıya düzenleyelim. Bir tane yirmi üç faktöriyel var. yirmi dört tane daha var. Toplarsak yirmi beş tane yirmi üç faktöriyel yapar. Aşağısı da arkadaşlar yüz ellidir. Sadeleştirme yapalım. yirmi beşe böl bir defa, yirmi beşe böl altı defa. Yani yirmi üç faktöriyel bölü altı. Bu altıyı da üç faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Bakın ikisini de faktöriyel olarak yazmış. A'mız yirmi üç, B'miz de üç olacaktır. İkilimiz de buradan C şıkkıdır. Yukarıdaki ifadelerde en küçük sayımız dört faktöriyel. beş faktöriyel beş çarpı dört faktöriyelin karesidir. Artı üçün karesi çarpı dört faktöriyelin karesi dokuz çarpı dört faktöriyelin karesidir. Artı iki çarpı dört faktöriyelin karesi. Paydamızda da bakın küçük olan sayımız yine dörttür. dörde benzetmeye çalışıyoruz. beş çarpı dört faktöriyelin karesi eksi bir tane dört faktöriyelin karesi var. Yukarıda beş kere beş yirmi beştir. yirmi beş çarpı dört faktöriyelin karesi dokuz ve iki. Bunları ortak bir parantezde yazalım. dört faktöriyelin karesi şeklinde söyleyelim. Paydamızda da bakın burası yirmi beş çarpı dört faktöriyelin karesidir. Eksi bir tane dört faktöriyelin karesi çıkarırsak yirmi dört tane dört faktöriyelin karesi olur. Bunlar birbirini götürecektir. Yukarıda on bir, otuz altı, aşağısı da yirmi dört olur. on iki ile sadeleştiriyorum. üç, on iki ile sadeleştiriyorum. iki defa. Yani işlemin en sade hali D şıkkında. altı faktöriyeli altı çarpı beş faktöriyel diye yazalım. Karesini alalım. Eksi dördün karesi çarpı beş faktöriyelin karesi. Buradan altıyı dağıtalım. otuz altı çarpı beş faktöriyelin karesi eksi on altı çarpı beş faktöriyelin karesidir. Paydamızda beş faktöriyelin karesi var. Bunu olduğu gibi yazıyorum. Burası aynen kalıyor. Sonrasında payımız, burada aynı olan sayılar var. beş faktöriyelin karesi otuz altı eksi on altı. Yani yirmi tane beş faktöriyelin karesi var. beş faktöriyellerin karesi sadeleşirse cevabımız yirmidir. E şıkkıdır. üç tane A faktöriyelin toplamı B faktöriyel yapıyor. üç çarpı A faktöriyel eşittir B faktöriyel. Bu eşitliği sağlayan A B ikilisini bulun. A şıkkını deneyelim. A yerine üç yazarsak üç çarpı üç faktöriyel eşittir dört faktöriyel yapıyor mu? Burası üç, bu da altı, on sekizdir. dört faktöriyel de yirmi dörttür. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit olmadı.
Yine aynı şekilde A'ya iki verirseniz üç çarpı iki faktöriyel altı yapar. B'ye dört verirseniz dört faktöriyel yirmi dört yapar. Bu da sağlamadı. C şıkkına bakalım. üç çarpı A faktöriyel eşittir B faktöriyel oluyor mu? üç, iki, bir, altı yapar. üç, iki, bir, bu da altı yapar. Eşitliği sağlar. Demek ki cevabımız C şıkkı. on beş faktöriyel sayısının içerisinde kaç tane iki olduğunu bulmak için ikiye sürekli bölüyoruz. bir oluncaya kadar ya da sıfır oluncaya kadar, küçülünceye kadar bölüyoruz. Bulduğumuz bölümleri alıp topluyoruz. Cevabımız on bir çıkıyormuş. otuz faktöriyelde kaç tane iki vardır? otuzu ikiye bölmeye devam ediyoruz. ikiye böl. Sonrasında tekrar bölmeye devam ediyorum. ikiye bölüyorum. Tekrar biraz daha küçülmesini bekliyorum. Evet, şu an bir kere var. Daha da küçülemez. İşlemimiz bitti. Yani buradaki on beş, yedi, üç ve biri toplarsak yirmi altı tane iki çarpan olduğunu söyleyebiliriz. Küçük olan sayı yedi olduğu için bunları yedi faktöriyele benzetiyoruz. sekiz çarpı yedi faktöriyelin karesi bir çarpı yedi faktöriyelin karesi. sekizin karesini dağıtırsak altmış dört tane yedi faktöriyelin karesi var. birden çıkarırsak altmış üç tane yedi faktöriyelin karesi olacak şekilde sadeleşir. Aşağıda da küçük olan sayımız altıdır. yedi faktöriyeli yedi çarpı altı faktöriyelin karesi diye yazarım. Artı on dört çarpı altı faktöriyelin karesi. Bu yediyi dağıtırsak kırk dokuz çarpı altı faktöriyelin karesi olur. Artı on dört çarpı altı faktöriyelin karesi. kırk dokuz ile on dördü toplarsak burası da yine altmış üç çarpı altı faktöriyelin karesi yapar. altmış üçler aynıdır. yedi faktöriyelin karesi şu şekilde yazılsın. Bölü altı faktöriyelin karesi. yedinin karesi kırk dokuz. altı faktöriyelin karesi bu şekilde. Bölü faktöriyelin karesi. Bunlar da aynı olacak. İşlemin en sade hali C şıkkı çıkar. M artı bir faktöriyel m faktöriyel çarpı m artı birdir. Bu ifadenin karesi alınmış, eksi m faktöriyelin karesi demiş. Bölü m faktöriyelin karesi eşittir on beş diyor. Burada şu ifade iki tane çarpan olduğu için tek tek karelere alınacaktır. M faktöriyelin karesi m artı birin karesi eksi bir tane m faktöriyelin karesi bölü m faktöriyel üssü iki. Şimdi şunların ikisi aynı olduğu için ne yapıyorduk? Başa yazıyoruz. Bir parantez açıp diğer ifadeleri şu m artı birin karesiyle M artı bir üssü iki ile biri birbirinden çıkarıyoruz. Tekrar bir daha parantez alalım karışmasın. Bölü m faktöriyelin karesi. Bunlar birbirini götürür. M artı birin karesi eksi bir eşittir on beşmiş. Yani m artı birin karesi eşittir on altı. dördün karesi on altı olduğuna göre m artı bir dörttür. M de üçtür. Cevabımız D seçeneğidir. Faktöriyellerle ilgili bir toplamın on ile bölümünden kalanı bulurken her bir terimin on ile bölümünden kalanı buluruz ve kalanları toplarız. beş faktöriyel ve daha büyük sayıların faktöriyellerinin içerisinde iki çarpı beş on olduğu için bu sayıların on ile bölümünden kalan sıfırdır demiş. Buna göre bu toplamın on ile bölümünden kalan kaçtır? bir faktöriyel birdir. iki faktöriyel iki, üç faktöriyel altı, dört faktöriyel, beş faktöriyel şeklinde devam edip gider. Bundan sonra sonsuza kadar buradaki birler basamağımız daima sıfır olacaktır. Dolayısıyla bunların hepsini toplarsanız iki, üç, dokuz, on üç birler basamağımız elde bir olacak şekilde üçtür. Kalanımız arkadaşlar sondaki sayı sıfır olsaydı kalanı sıfır olurdu. bir olduğunda bir, üç olduğunda üç olacak şekilde cevabımız C şıkkıdır. Bu işlem x faktöriyel bölü kenardaki bu y'nin üç fazlasının faktöriyel olacak şekilde tanımlanmıştır. Yani bu ifademiz kırk iki eşittir. kırk iki sayısını da alabileceği en küçük değeri bulmamız istendiği için şöyle yazalım. yedi çarpı altı diyelim. Biz biliyoruz ki arkadaşlar yedi faktöriyel bölü beş faktöriyel dediğimiz zaman yedi ve altı kalır. Diğer sayılar sadeleşir ve sonucu kırk iki buluruz. Dolayısıyla buradaki x'in alabileceği en küçük değer yedi iken y artı üçün alabileceği en küçük değer de beş olmalı. Buradan üçü diğer tarafa atarsak x yedi, y'miz de ikidir. Peki bize en az değil de en çok deseydi o zaman şöyle yapardık. kırk iki faktöriyel bölü kırk bir faktöriyel eşittir kırk iki derdik. O zaman x'imiz kırk iki çıkardı. Y artı üçümüz de kırk bir çıkardı. Dolayısıyla toplamlarımız çok daha büyük bir sayı çıkardı. Biz o yüzden küçük olanları bu şekilde tercih ettik. Cevabımızı C şıkkı bulduk.